Çayımızı demledik. Altı kaynasın. Şöyle serin bir Zonguldak'tan sıcak memleketlere selam olsun. Darısı sizlere olsun arkadaşlarım. Dün Adana'yı unutmuşuz. Nasıl unutmuşuz bilmiyorum. Tabii unuttuğum birçok il oldu da. Allah yar ve yardımcınız olsun. Az buçuk biliyorum oraların sıcaklarını. Ben de gittiğim için, gördüğüm için Allah kolaylıklar versin gerçekten. Klimasız bir hayat yok oralarda. Neyse bakalım, yazan arkadaşlar da vardı zaten. Günümüze başladık. Aha Barış geliyor. Kaçırdım ama. Geçti şimdi şuradan. Şimdi Barış'ın işleri vardı. Daha önce şunu söyleyeyim. Bugün Edoş'um herhalde hava durumuna yanlış bakmış. Denize gidelim Kadınlar Günü'ne dedi. Ben de araba bende değil, hani Barış'ın işleri var demiştim ki zaten gidemeyecekmişiz. Neyse Barış sabah erkenden kalktı. Annemi hastaneye getirdi. Ondan sonra o çarşıya indi işlerini halletmeye. Şimdi demin de aramış. Annemin işleri bitmiş. Ablamın oraya gitmişti. Geleyim seni alayım anne demiş. Ablam da ben onu bıraktırıyorum Barış demiş. O yüzden annem eve geçecek. Ben de ilacı içtim. Dün akşam başladım ya. 11.30'da zor kalktım. Deliksiz uyumuşum böyle. Ama kafam rahat kalktım. İlk günler böyle yapıyor maalesef bu tarz ilaçlar ama geçer inşallah. Bugün ne yaparız ne ederiz hiçbir fikrim yok. Eşim bir gelsin kahvaltımızı yaparız. Hava serin. Belki AVM tarafına gider miyiz? Evde mi oluruz? Hep beraber göreceğiz arkadaşlarım. Hepimiz için çok güzel bir gün olsun. Umarım inşallah. Şimdi arkadaşlarım şöyle kendimize çevireyim. Evet, herkese tekrardan selam olsun. Havamız kapalı söylediğim gibi. Demin de Eda'ya ses attım Barış. Dedim ki Eda sen hani gitmeye de karar verseydik sen hangi hava durumuna <laughs> baktın acaba dedim.
Hemen de şundan aldım ama.
<laughs> Ay neyse. Hala şeyim ha ilaçtan dolayı da. Barış hatta dedi ki bir ara arabayı al sen git istersen dedi. Dedim yok araba <laughs> sürecek gibi hissetmiyorum kafamı. Evet gidiyoruz şimdi. Umarım inşallah. Gerçi AVM'ye gideceğiz. Yağmur yağsa da bize bir şey fark etmiyor değil mi? Yalnız size ilk çektiğimde böyle serinledi dedim ya. Ay sonra bir sıcak bastı arkadaşlar. Ya yağmur da yazın çok şey yapmıyor. Evet bir an serinletiyor ama geçiyor. Biraz gezelim dedik. Evde baktım yapacak iş yok. Aslında yapacak iş var da benim yapasım yok. Gidiyoruz. Bir şey diyor musun?
Selam.
<laughs> Selam. Haydi o zaman gidelim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Kaza olmuş. Kamyon otobüsümüz savurmuş. Çünkü hem kamyon hem otomobil var arkadaşlar. Da şu ne yapıyor öyle? Tövbe estağfurullah. İnşallah. Gerçi öyle şey büyük bir kaza gibi gözükmüyor da araba savrulmuş. Barış Bey park etsin, geldik arkadaşlar.
Teknosa'ya geldik de. Hoş bulduk. Yeni Philips'ler gelmiş. Bizimkilerden kalmamış gibi artık. Şu 16.949, 17. Islak kuru mu ki bunlar? Ay bu fiyatlar şaka mı? Artık kimse istemiyor ya. 5000'e düşmüş. Gerçi bunun şeyi yok. Belki ondan da teli yok. Yo, o da öyle. Bir de çok satan diye yazmışlar. Gördün mü fiyatını?
3 yıl önce 8 liraya mı aldık? Kaç aldık? 7 bin lira.
Yok. 5'e aldık be.
Hı. Gel televizyon bakalım mı?
5'e 5'e. Ha bakalım. Yatak odasına dedik ki televizyon böyle alsak mı duvara? Ama bilmiyoruz. Şimdi ne düşünüyoruz biliyor musunuz? Şimdi hemen değil de salondakini yatak odasına geçirip salona yeniden alalım diyoruz. Fiyatı bu mu bunların? 108'den 99 999'a düşmüş. Tabii şimdi değil o, acil değil de öyle bir planımız var. Geçen akşam çünkü şöyle kendime çevireyim. Barış uyumuştu. Yaren diyor ki anne diyor sen ne zaman uyuyacaksın, ben televizyona bakacağım. O gün dedim ki keşke yatak odamızda bir televizyon olsaydı. Normalde hiç aramam ben. Şimdi gelmişken Mr. D'ye bakacağım. Evidea'ya bakacağım. Şurası da yeni açıldı arkadaşlar. Oraya da biz geçenlerde Barış'la girdik, baktık ayakkabılara. Zaten buraya herhalde açılmayan bir şey kalmadı. En son Jumbo açılmıştı. İlk Mr. D'ye bakalım. Ama geçerken bu nasıl tatlı ya? Kirazlı. Bakar mısınız bunun güzelliğine? Bilmiyorum ayrıyetten indirimi var mı diyeceğim ama normalde 3199'dan 799'a inmiş. Şimdi arkadaşlarım, ablam bana o gün şundan almıştı ya, bunu yazanlar soranlar olmuş böyle Mr. D'den aldık 209 TL. Şimdi şunlardan bir kendime bir ablama alacağım. Ablam bir tane almış, bir tane çizik olmayan seçelim. Bunların tanesi 100 lira. Böyle yoğurt karıştır ne bileyim. Ama tabii şunlar kötü. Çizik olmayandan seçelim de. Mesela şu. İyi ya bunların fiyatları. Bak üstte mesela sarılar var. Şunlar. Onlar genelde hep çizik, o yüzden onlara bakmıyorum. Heh, bu ikisi güzel. Bir şuşuya bir kendime. Ben bir tane alıyorum. Ablam iki yaptı onu ama. Şu zaten bizimkinden dediğim gibi. Şu ikisini alak.
Şöyle de gelmiş. Daha sonra burada zaten ne ararsanız var. Ama bunlara bakın. Melamindir. Ama nasıl güzel. Piknik için 84 lira. Allah'ım sürahisi ne kadar var? Bardakları. Güzelmiş ha, gayet güzel piknik için. Şöyle sürahi. Yani bir hızla buraya geldik. Yani Evidea'ya. Bu geçenki olan takım herhalde ama bak şu yeni. Şu yoktu. Aa, ben size göstermedim. Burada ayna var mı ki? Şöyle göstereyim. Bugün böyle bu çantamı taktım arkadaşlar. Bak ekmeklikler de güzel arkadaşlar. Bunlar yeni gelmiş. Bak görüyor musunuz? Şu da öyle.
Ellemeyelim.
<laughs> Ay Allah şifa versin. Hastalık konuşuyorlar. Kemoterapi falan. Allah yardım etsin herkese. Bak bir küçüğü 749 hala. Bunun da fiyatı bir inmedi. Şimdi burada bize masa dolap takımını yardımcı olan arkadaşla konuştuk da çanta çok güzel olmuş. Ben de aldım aynısını diyor. Şunun kumaşı bir farklı. Bir bakar mısın?
Bakayım. Evet ya, bu çok farklı. Gerçekten çok farklı bu. Yani bu farkından gerçekten ben de anladım farkını. Çok farklısın.
<laughs> Ay. Klimalı yastıkları geçen göremedim ya.
Değil mi?
Yok, klimalı değil onlar. Bunlar şey, visko olması lazım.
Bunlar kaloriferli
Bakayım. Visko yazmıyor ama visko gibi. Ben viskodan çok memnun kalmadım. Bak bu güzelmiş gerçi. Bakıyoruz her telden. İkisi çok hoşuma gitti. Şu daha yüksek. Ama şu an Barış ileride de ben göremiyorum ölçülerini. Şu da çok güzel. Acaba bizim çiçeğe olur mu? Bu indirimle 449'a düşmüş. Öbürü 649'a düşmüş. Böyle bir şey istiyorum çiçeklere de. Aslında var ya, hepsini böyle hasır yapacaksın ama baksanıza fiyatlara. Bizim 30 çarpı 25 dediği burası mı 30 ki?
Zaten yaşım belli oluyor 30 santim bu.
30'sa olur. O 20'li bir şeydi sanki. Ama Barış da diyor ki buradan saksılar, yani saksı gözükür, hoş durmaz diyor. Bilemedim. Neyse. Bak benimkilerden var. 249. Gidi ben 90'a mı kaça aldım onları? Paspas değişmek istiyorum. Ay bu ara. Ama paspasım kötü oldu. 224 lira şu. He, kedi var. Bu güzelmiş aslında. Şunda love yazıyor. Bunda love yazıyor.
Şunu alabilirim. Bu da var. 224. Ama bak bu da güzelmiş. Bunları da temizlemesi mi zor olur? Ama kapıdaki kötü oldu. Şöyle var. Şimdi Migros'a geldik de şöyle sepetler var. 199 yanlış görmüyorsam. Meyve sepeti evet 199. Şunlar da 199 ama güzelliğine bakar mısınız? Devirmeyeyim tabii de. Böyle büyük kupa sevenler bayağı büyük ama. Bunları yalnız çok sakat koymuşlar ya böyle. Bir saniye. Şu an ellediğime pişman oldum. Şöylesi de var arkadaşlar. Buraya da bir bakalım dedim. Deniz için, çocuklar için böyle ayakkabılar. Şu tava için kullandıklarım, size bir şey söyleyeyim mi? Ben bunun aynısını BİM'den aldım. Ama ben seneler önce Yozgat'tan aldım. O o kadar yumuşacık, o kadar güzel ki onu unutmazsam size gösteririm. Hatta Teksen'den almıştım. Ama hiçbir şekilde bulamadım ondan sonra. Şundan bende var. İyi oluyor. Neymiş o Barış? Tuzluk mu? Bakın.
Kurşun o da.
Şey çevirmeli değirmen gibi değil mi?
Hmm.
Evet. Aynen değirmen. Allah bilir ne kadardır. Vardır yine.
Kurşun nasıl ya burada? 600 lira.
Şu bir tanesi.
Hı hı.
O neymiş öyle be? 600 lira. <laughs> Çok çok. Ay bizim gençliğimizde şöyle ne kadar modaydı. Ben Yaren'i de almıştım. Şöyle. Bir de bunları böyle bağlardık ey gidi. Ne güzelmiş ama. Fiyatını söyleyeyim. 299 TL. Böyle renkleri var diyecektim de yok. Deniz sonrası. Güzelmiş. Gençliğime gittim. Ey gidi. Elbiseyi görünce gençliğime gittim. Mamaları görünce beyaz aklıma geldi şu an. Addax'a geldim. Buradan da beyaz tişört aldım. Çünkü böyle giydiğim gibi beyaz tişörtüm var da üstü yani şu önü düz yoktu. <laughs> Başta beni bekliyor. Yukarı çıkalım mı? Aldım o beyazı. Hoşuma gitti. Yukarı bakalım, hadi yukarı da bakalım. Hava kapalı olduğu için AVM aşırı tıklım tıklım değil tabii de. Yaren termoslar hala orada Barış.
Aynı fiyat.
Aynıdır. Şimdiki istikametim Koton arkadaşlarım. Burada da bakın %50 indirim var. Şöyle şu takımı şurada göstereyim. Böyle otantik duruyor. Rahat bir takıma benziyor. Ama pijamayı da andırıyor. <laughs> Bilemedim o yüzden. Şöyle yelek var bak, bunlar bir aralar nasıl modaydı böyle. Aa bak bunun kumaşı nasıl güzel. Bu daha hard hard. Bir tık daha sert bu.
Şapkalar. Biz şapka alırken ablam şöyle bir şey de alabilirsin dedi bana ama ne bileyim ben kendime bunları çok yakıştıramadım. Epeydir böyle mağaza gezmiyorduk. Yani kıyafet için. Şöyle bir yelek var. 1499'dan sanırım %50 indirimi var onun. Ablamın aldığı takıma benziyor. Kumaşı. Bol bol yelek var zaten. Şöyle bir takım var. 1299 altı. 799 üstü ama nasıl güzel. Yarenlere göre böyle. Ay nasıl güzel. Yumuşak ve güzel. Ya zaten kumaş önemli yazın. Böyle yakan şeyler giyilmiyor. Bak bu sert. İyi, burada müzik de yok. İnşallah sıkılmadınız. İnsanın bazen hiçbir şey yapası gelmiyor evde. Bugün o günlerden bir tanesi benim için. Şu taraflara da bakalım. Takı. Yozgat'ta çarşıdaydı ya Koton. Her sefer uğrardım, hatırlarsınız, böyle takılar makılar. Yalnız beni görüyor musunuz? Şunu buraya boynuma takmaya üşendim. Böyle duruyorum. <laughs> Tembellikte ben. Şu nasıl değişik. 250 lira. Farklı bir küpe. Bu da farklı. Şöyle uzaktan bakayım, var mı dikkatimi çeken. Evet. Orada da şapkalar var. Hatta siyah da var. Ha. Siyah şapka. Denerdim de saçım şey ya. Bak bu da güzelmiş şu. Bunlardan bir aralar ne kadar çok modaydı. Tabii seneler seneler önce. Yine farkında mısınız? Aynı şeyler. Böyle demek ki saklasaydık. Ama işte nasıl saklayacaktık? Annem bazen diyor her şeyi veriyorsunuz. Ben bir de sürekli taşınan bir insandım. Nasıl saklayacaktım? Anne diyorum. 34 beden. Bedeni var mı ki? Rahat bir elbiseye benziyor mu? 38.
Çift kişi. Şöyle çevireyim. Çift kişi geldik. Tek kişi gidiyoruz arkadaşlarım. Camı da açmayayım, ses olur. Şimdi Barış'ın herhalde bir bankamatik kartı gelmiş. Onun çarşı inmesi lazımmış. Beraber gidelim dedi. Hatta dedi ki araba burada kalsın, hem yürüyüş yapalım dedim Barış. Ben eve gideyim o zaman dedim. Hem de ne yiyeceğiz ayarlayayım dedim. O da dedi sen arabayı al git o zaman. Hatta bugün böyle anneme çaya gidesim vardı Barış'la beraber. Siz niye böyle döndünüz? Heh, onu bile iptal ettim. Dedim sen git kartını al, ben eve gideyim. Şimdi arabaya geldim. Böyle kısa da olsa gezmiş olduk. İnanın var bir saat ya durdum ya durmadım. Dün de öyle oldu ya. 2 gündür nereye gitsem böyle kısa kısa da. Böyle bir havam değişti en azından. Arkadaşlarım sizlere de böyle kısa kısa çektim. Umarım inşallah sıkılmazsınız. Bugün 101'in günüydü. Bilmiyorum uğrar mıyım acaba? Bakayım. Heh, Barış sürdü ya. Bazen böyle ayarı şey oluyor. Öf. Öyle bakalım. Camı açayım. Ne yemek yapacağım ben? Hiçbir fikrim yok. Bir tane dolma biber kaldı dünden. Dibinde çorba var ama onu ben şeye koymadım. Dolaba. O kesin zaten bozulmuştur. Yaren bugün de kızlarla annemde kalacak. Barış mantı dedi. Yeni yedik dedim ama mantı canı istedi. O aldığımız mantı var ya, olmazsa onu yaparız. Valla bu ara böyle ya. Siz de öyle misiniz? Yemek yapasım yok. Tövbe estağfurullah. Pasta börek yapasım yok. Ha, pasta börek yediğim için yapmak istemiyorum da. Neyse arkadaşlarım, şimdi arabamı çalıştırayım. Bismillahirrahmanirrahim'le arabayı park edeyim, eve girelim. Markete gideriz belki. Evet, tamamdır. Yerime koydum. Genelde burası rahat oluyor da. Şimdi bir eve çıkayım, ondan sonra BİM'e gideyim arkadaşlar. Mantı mı alayım dediği gibi Barış'ın, başka bir şey mi alayım? Kargom gelmiş de onu alacağım. O yüzden eve çıkıyorum. Şimdi 101'e bakmadan da eve girmeyeyim dedim. Şöyle kahve fincanları gelmiş ikili. Nasıl güzel, nereye çekiyorum? 300 TL arkadaşlar bu şekilde. Şu donut ne bunlar? Ha, matara. Şu magnolia kaseleri gelmiş. Bunlar da çok güzel. Bunlar 129 lira şunlar arkadaşlar. Daha sonra şu şey var. Sosluk. Bu da çok güzel. Şöyle ikili yine şu ince camdan bambulu. Bu ne kadarmış söyleyeyim size. 149 TL. Bir de şunlar dikkatimi çekti. Hatta bir tane alayım mı bilemedim. Şöyle kare tatlı tabağı. Ama bilemedim, hani ikili sadece.
Bahçeleri çekeyim size. Arkadaşlar. İkinci BİM'e gidiyorum. <laughs> Baş otobüse binmiş. Mantıya talep çok galiba. Geçen o kadar fazla vardı ki. Bir tane bile kalmamış. Ben de şimdi kendimi hani Barış mantı istedi, mantı diye şartlandırdım. Başka bir şeye de bakmadım. 101'den şöyle etimek falan aldım. O kaseleri alacaktım. Elime aldım. Sonra bırak işim dedim. <laughs> Hadi bakalım. Bak iyi ki buraya çıkmışım arkadaşlar. Fiyatını göstereyim dedim de fiyatını göremedim. 135 TL. BİM'den alıyorum. Geçen soranlar olmuş. Şunu alalım mı? Burada bir sürü var baksanıza. Ben hani böyle üzeri unlu gibi bir tuhaf geldi. Alayım mı almayayım mı? Ama çok beğendik. Barış hatta bak bugün tekrar istedi. Bir ara şunlardan da alıyordum hatırlarsınız. Bu da 99 TL olmuş kıymalı pide. Şunu aldım. Bir tane akşam için cips aldım. Buradan başka ne alacaktım? Bir şey daha alacaktım ama şu an tamamen unuttum. Hatırlayayım da alıp gidelim. Bu mantı hangisi diye soran arkadaşlarım. İki kişiye de rahat rahat yetiyor. 400 gram zaten. Evet, mantıyı aldım. Şöyle soğuk çay aldım bir tane de. İçe içe gideyim bakalım. Evden tam çıkarken şurama krem döküldü. Sildim ama biraz lekesi kalmış olabilir. Şimdi neler aldım göstereyim. Şöyle ketçapımız hiç kalmamış. Ketçap mayonez ikilisinden aldım. BİM'den şöyle cips aldım. Daha sonra Şok'tan şunlardan Antalya'dan almıştım. Ben kötü olmuştu. Böyle mercimek köftesine aklınızda olsun. Ne bileyim bazı salatalarda şekli çok güzel oluyor. O yüzden 40, 45 lira falan da herhalde. Ay ben korktum. Efendim Barış. Barış aradı da diyor ki kart şimdi geçti diyor. Sen ne ara diyor geldin. En son çünkü şoka gittim. Şöyle günlük süt aldım. Canım şey istiyor, fırın sütlaç yapabilirsem. 101'de indirimde bir ev. Eğer ihtiyacınız varsa Etimek indirimde, benimkiler seviyor. Barış bir tane <coughs> pardon, şöyle bittim sabunu almış. Şunları ablamla kendime aldım biliyorsunuz. 100'er liraydı. Bunun güzelliğine ne dersiniz? Kirazlı küpe çok severim biliyorsunuz. Diğeri de güzel ama bu şeydi. Metaldi böyle. Diğeri şey el yapımı. Şöyle kotonda 200 TL'ydi. Kendime kirazlı küpe aldım arkadaşlar. BİM'den mantımızı aldım. Şunu deneyeceğim. Böyle 101'e gelmiş. Göbek kaşar diye bundan aldım. Şöyle iki tane çocukluğumuzun bisküvisi kat kat aldım arkadaşlar. Bir de şunu aldım. Bunu da göstereyim.
Bu böyle Addax'ta 300 liraydı. Şöyle eşortmanların üzerine rahat giyerim diye large beden bunu aldım arkadaşlar. Şimdi hemen üstümü falan değiştireyim. Barış gelmek üzere. Bir kahve içeriz belki. Nescafe, ama ondan önce buraları toparlayayım. Sütlacın hemen pirincini de haşlamaya koyayım. Fırın sütlaç yapalım bugün. Yapalım yani. Baksanıza. Şunu buzluğa atayım. Şu an yapmayacağız. Şunlar da yıkamaya koyayım arkadaşlar. Allah. En çok ketçap kullanılıyor ama mayonez de kullanılıyor yine. Biz çok tüketmiyoruz da. Şunu içeri koyalım. Sen dur. Şimdi arkadaşlarım sütlacım bu şekilde hazır. Yarım su bardağından bir tık eksik pirinç koyuyorum ben fırında yaptığım zaman. Eğer fırında yapmazsam bir su bardağı pirinç yeterli geliyor. Ama fırında böyle çok pirinçli pirinçli olmasın diye yarım bardak yetiyor. Şimdi günlük sütle yaptım. Hemen mantı suyumu da koyacağım. Salata malzemelerim suda. Güzel bir salata. Yanına karpuz, mantı. Aslında dolapta patlıcan var. Dün fasulye aldım var. Ama canım istemedi. Barış da mantı deyince <laughs> benim de işime geldi herhalde. Şimdi bunu aslında şey istiyorum ya. Hep bunlarla yapıyorum ya. Değişik böyle ısıya dayanıklı kaseler oluyor ya. Onlardan almak istiyorum ben ya. Acaba var mı ki şeyde? Bizim Aksu'da falan. Daha ufak oluyor böyle. Ne bileyim, görünüşü daha güzel oluyor. Hep bu topraklardan sıkıldım herhalde ben. Arkadaşlar. Ah, döktüm. Onları güzel sileriz. Şimdi yarıya kadar suyunu da koyalım. Sütlacımız inşallah akşam çayına hazır olsun. Üzeri yanık yanık. Üzerine de ceviz. Ay gül gül ölürsünüz. Cevizi sabah <laughs> acıka yapacağım. Hani Barış da evde yoktu ya. Gözümün önüne koyduğum cevizi demin fark ettim. Bugün de acıka yalan oldu. Neyse bakalım yaparız. Sütlaçlar hazır. Suyunu koydum. Yarıya kadar böyle en üste koydum fırının. Ben alt üst ayarda yapıyorum arkadaşlarım. Öyle. O da pişsin. Bulaşıklarımı bir ayarlayayım. Mantı suyunu da koyalım. Şimdi mantılar su kaynadı. Bu şekilde attık. Fark ediyorsunuz değil mi? Geçenkinden daha farklı şekilleri. Şimdi hemen şöyle şey gelmesin. Buhar. O terlemiş.
Daha öbür taraflar yanmamış. Neyse bakalım. Mantımız pişsin. Sarımsaklı yoğurt hazır. Üzerine bu ara normalde biz salçalı çok severiz ama bu ara şeye taktık. Tereyağında kırmızı toz biber ve nane. Bunları da hazırlayayım. Evet, sofram hazır arkadaşlar. Şöyle mis gibi salata, karpuz kestim, turşu ve mantı. Biz mantı olunca başka bir şey yapmıyoruz. Belki yanına çorba falan içen arkadaşlar vardır ama bize yetiyor da artıyor. Hatta bir tane biber dolması var. Anacığımın şu hediyelerini kullandım. Buraya da yakıştı. Örtüsünü daha kullanmadım ama. Neyse bakalım, eşim de geldi. Karnımızı doyuralım. Bize afiyet olsun. Tövbe, akşam oturmasına gider gibiyim. <laughs> Arkadaşlar geç saatte müstesnayı kurdum. Evi süpürdü. Ben banyoları akıttım. Sadece mutfağın yeri kaldı. Halısı da hala da şeyde, balkonda. En son burayı biz...
Yeşim gömleğin de çok hoş.
<laughs> Şimdi bu pazardan aldığım elbise 100 liraya. Bunların hepsini yıkadım tabii. Yıkamadan giymedim. Orada bir karıştır marıştır oluyor ya. Dedim ki üzerim ip askılı. Böyle gelmeyeyim. Annemin verdiği şu gömleği giydim. Barış da dalga geçiyor deminden beri. Yalnız size şunu söyleyeceğim. Bu böyle fakir kol. Annem böyle kaliteli şeyler alır. Bunu yani bunun gibi birkaç bir şey veriyor ya bazen bana. Ya ona dar oluyor ya bol oluyor mesela. Giymediğimde vallahi fark ediyor. Yeşim diyor sana şunu vermiştim diyor. Sen onu diyor <laughs> beğenmiyorsan giymiyorsan bana getir diyor.
Hafızası iyiymiş demek.
Ha, çok şükür hani annem de Alzheimer. Biz Batman'dayken mi tanı konmuştu hatırlamıyorum ama bayağı oldu ama Allah'ımıza çok şükür yavaş ilerleyen. Neyse bugün de Barış şey diyor. Annem diyor, ay pardon ablam diyor. Annem böyle şıkır şıkır giyinmiş geldi diyor. Seviyor. Ya annem hep sever. Ablam da kuzenim Nazan da anneme çekmiştir. Her neyse konu nereden? Gömlekten oraya geldi. Şu an gezmeye gider gibi <laughs> geldim karşınıza ama baksanıza bu elbiseyle de güzel kombin oldu. Kombini. Şimdi çay faslına geçeceğiz. Çayı gösterirken kapanışımı da yapayım. Arkadaşlarım mutfağın yerini de çaydan sonra şöyle bir silerim. Bugün izlediğiniz gibi eşimle beraber evde durmadık. AVM'de dolaştık. Ben istedim. Zaten Barış'ın da dediğim gibi çarşıda bankada işi varmış. Kart. Aldın değil mi sen kartını? O işlerini halletti. Ben eve geldim derken saat kaç oldu? 9 oldu galiba. 8.30-9 oldu. Öyle bakalım. O zaman çay faslına geçiş yapabiliriz. Ben de şu an gömlekten kurtulabilirim hemen. Çayları dolduralım arkadaşlar.
Aslında sütlacın üzerine, fırın sütlacın üzerine özellikle en çok yakışan nedir?
Fındıktır.
Fındıktır.
Fındık.
<laughs> Fındıktır da. Ama <laughs> bizde kırılacak fındıklar var. Yarın cuma, herkese hayırlı, nurlu cumalar diliyorum. Dualarda buluşalım inşallah. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. O zaman bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Yarın burada güzel güzel buluşalım arkadaşlarım. Hoşça kalın. Bize afiyet olsun.